Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün biraz enerjim düşük. Kusura bakmayın çünkü çok yoğun bir hafta geçirdim. Bence ülkemiz de yoğun bir hafta geçirdi. Hani hep ben diyorum bazı şeyleri overthink yapmamak lazım. Fazla düşünmemek lazım diye. Yani başka şeylere odaklanmamız lazım. Hani biz mühendisiz. Yani aslında meslek grubu da fark etmez. Ama bu hafta öyle olmadı. Beni sosyal medyadan takip edenler görebilir. Sabah kalkıyorum her gün 1 lira kurlara. Okey, kurlar sıkıntı değil. Ama bir de yangına körükle gitmek var. Şimdi dünyada neler oluyor? Bugün hani ben böyle YouTube kanalımı başlatma amaçlarımdan biri de buydu arkadaşlar. Günlük bu. Hani bu bir artık dijital miras diyoruz. Herkes, siz bu videoyu izleyerek bile bir dijital miras bırakıyorsunuz. Bugün çok farklı bir video yapacaktım. Yani mühendislikle ilgili biliyorsunuz benim kanalın teması veya işte Metaverse konuşuruz, blockchain, teknoloji, fabrikalar ne yapar, ne eder. Ama bugün biraz böyle günlük babında başka bir şeylerden bahsedeceğim. Neler olup bitiyor dünyada? Dünya nereye gidiyor? Biz nereye gideceğiz? Mühendislik ne olacak? Doktorlar ne olacak? Öğretmenler, bilim insanları ne olacak? Tabii yani overthink yaparken bunları düşünüyor. Ya sen göre mühendissin, işte bir şirkette çalışıyorsun, mesain var, işte projeler yapıyorsun, sevdiğin işi yapıyorsun. YouTube'da benim sevdiğim işlerimden biri. Ama bir yerde kafa kurcalanıyor arkadaşlar. Ne olacak? Ne bitecek? Yarın ne olacak? Önünüzü göremiyorsunuz çünkü. Norveç'te Norveç'in küçük şehrinde yaşayan bir genç olsan veya bir mühendis olsan orada çalışan, okey. 10 sene sonra bile ne olacağını görürsün çünkü şeffaf. Hani görebiliyorsun, adamlar anlatıyor ben 10 sene sonra ne yapacağım, nasıl olacak o ülke. Ama maalesef bizim coğrafyada öyle bir şey yok. Bilmiyorum, biraz sıcakkanlı bir toplum muyuz ondan mı? Ya da başka şeyler mi var? Fazla ben siyasette sevmem. Empirik bir insanım. O yüzden bugün biraz bunlardan bahsedeceğim. Neler olup bitiyor. Şimdi ben sonuçta fabrikada çalışıyorum. Bildiğiniz gibi krizler ilk çıktığında üretimleri vurur genelde. Bizim tedarik zinciri dediğimiz supply chain'leri vurur. Hani oralardan da takip ediyoruz. Bu kur dalgalanmaları da etkiliyor. Şirketler kar zarar yapıyor. O supply chain'in tedarik zincirleri etkileniyor. Evet, işte geçen hafta Amerika enflasyonu açıkladı. %6.8. Önlem almazlarsa belki seneye Amerika'da %10 enflasyon olacak. Almanya'da %4. Hani görülmemiş bir şey bunlar. Yani zaten bekleniyordu. Yani bu normal bir şey. Pandemiden sonra hiperenflasyon bekleniyordu. Şu anda oraya doğru gidiyoruz. Belki daha da kötü günler demeyeyim de bu kur seviyelerinin daha yüksek olduğu günler de görebiliriz. Düşebilir, belli olmaz. Corona bir anda kesilebilir. Bence önümüz biraz daha corona açısından parlak. Dünya küresel anlamda bir sıkıntıda ama hani bizde de o diyorum ya, bazı şeyleri yönetmek önemli. Kriz anlarını yönetmek önemli. Mühendislerin en önemli özelliklerinden biri de bu arkadaşlar. Analitik düşünme. Problemin köküne inme. Senin problemin ne? Nerede? Hani yangın söndürmekle değil de o problemleri analiz edip onları kökten çözmek de bizim en önemli görevlerimizden biri.
O yüzden şu an kendi ben Türkiye'deki önüme baktığımda evet şu an hiçbir şey göremiyorum. Ama bu şey demek değil. Yarın bir gün hep söylüyorum ya, her zaman gece olmaz arkadaşlar. Yani ben hayatımda iki tane büyük kriz gördüm. Ya biri işte 2008'deydi. Ama kendi paramı yönetmiyordum o zaman. Daha öğrenciydim. Ama şimdi hem kendi paramı yönetiyorum hem de bir kriz halindeyiz. Durumlar ne olacak bilmiyorum. Ama her zaman dediğim bir şey var arkadaşlar. Ya bu genel bir söz aslında. Keep the vision, trust the process. Yani senin bir vizyonun olsun, daha sonra o prosese güven. Yani bizim elimizden gelen şu anda etki alanımıza odaklanmak. Yani sen gidip enflasyonla biz bir şey yapamayız. O bizim etki alanımızda değil. Bizim etki alanımızın tamamen dışında. Yani biz şu anda, ya bugün biraz da onu fark ettim. Ya tam düşünüyorsun ne olacak, ne bitecek diye de başka şeyleri kaçırıyorsun. Belki de bu videoyu yapmayacaktım ben bu hafta. Ya video yapmayacaktım. Niye? Ya şimdi onun sırası mı? Yani videonun sırası mı? Ama ben de düşüncelerimi paylaşmayı seviyorum. O yüzden arkadaşlar hani her zaman gece olmayacak. Biz vizyonumuzu tutup, ufukta tutup ona doğru halen çalışmalıyız. Çalışmaya devam etmeliyiz. Neyse vizyonunuz, mesleğiniz neyse. Ama dediğim gibi bizler mühendis adayları, mühendisler analitik yaklaşmalıyız. Böyle bu problemler gelir geçer ama önemli olan kalıcı iz de bırakmaması lazım. Şimdi her zaman diyorum en büyük dünyadaki genç nüfuslardan birine sahibiz. Sınırsız kaynağımız var, turizm var, sanayimiz inanılmaz olabilir, yeraltı kaynaklarımız var. Yeni bir jenerasyon geliyor. Bu yeni jenerasyon ve bunları kullanacak en önemli meslek arkadaşlar mühendisler bu arada. Tamam, karar vericiler yukarıda ama aşağıda da mühendisler de bunlar. Yani tutup sen bir tane motorun arıza yaptığını gidip bunu hurdaya atmazsın, problemini bulursun, çözersin. Sıkıntılı günlerdeyiz. Daha sıkıntılı günler de gelebilir. Sıkıntı değil. Hep vizyonumuzu odaklı tutmalıyız. Elimizden geleni yapmalıyız ve kendimize odaklanmalıyız. Biliyorum yani şu an etrafımdan da görüyorum. İnsanlar deli gibi ülkeden kaçmaya çalışıyor. Deli gibi kaçmaya çalışıyorlar. Umarım Venezuela olmayız. Çünkü Venezuela'nın şu anki düştüğü durum, kriz vardı, ekonomik kriz. Tamam. Ama bu hale gelmeleri neden arkadaşlar ekonomik kriz değildi. Ülkede kafası basan herkes kaçtı. Doktor, bilim adamları, öğretmenler, mühendisler, herkes kaçtı. Şimdi adamlar hiçbir şey üretemiyor. Umarım böyle bir şey olmaz, başımıza gelmez. Ama dediğim gibi ülkenin potansiyeli inanılmaz var. Biz de kendi işimize odaklanmalıyız. Ben haber izlemeyi kesin. En basitinden. Ben şimdi haber izlemeyi kestim mesela. Yapacak bir şey yok, evet. Gündemden uzak. Ya Türkiye'de kesiyorum. Bu sefer Ne yabancı basında denk geliyorum. O da ayrı bir konu tabii. Ama başka şeylere odaklanabilirsiniz. Kendinize odaklanın, kariyerinize odaklanın, işinize, dersinize odaklanın. Güzel günler bence her zaman gelir. Dediğim gibi bu bir roller coaster, hayat, kariyer, her şey böyle. O yüzden bence panik yapmaya gerek yok. Ben mesela bugünden itibaren overthink yapmayı kesiyorum. Kendi işime odaklanacağım, hobilerime odaklanacağım, YouTube'a odaklanacağım. Yaptığım şeylere, sevdiğim şeylere odaklanacağım. Umarım herkes bunu başarabilir arkadaşlar. Benim bugün paylaşmak istediğim buydu tamamen. Evet, dünya küresel ölçekte bir sıkıntıda şu anda. Biz bunun etkisini daha fazla hissediyoruz bu arada. Dediğim gibi arkadaşlar, hedefli olmak burada en önemlisi. Motivasyonumuzu kaybetmemeliyiz. O alt sarmala kesinlikle gitmemeliyiz. Karanlık düşünmemeliyiz. Benim mesela birileri bazen soruyor. Görkem, senin en iyi kendinde bulduğun özellik nedir? Ben pozitif bir adamım. Beni moralimi düşürmeniz zor. Ama bu hafta düşürdünüz, helal olsun. Yani onu da başardınız. Bu ayrı bir konu tabii ama yeniden ama ayağa kalkmasını bilmek lazım arkadaşlar. O yüzden bir şeylere analitik ve empiriste yaklaşmak lazım. Birilerinin söylemiyle bir şeylere okey dememek lazım hemen. Arkasını araştırmak lazım. Neden böyle oluyor demek lazım. Ben de hani mühendisim, işimde de böyleyim. Analitik yaklaşmayı severim. Veriye dayalı kanıtları kullanmayı severim. O yüzden dibi görüp de çıkmak da olabiliyor bazen. Sıkıntı değil ama en önemli şey motivasyonumuzu kaybetmeyelim millet. Güzel günler yakında bence gelecektir. Kendi işimize odaklanalım. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine her konuyla ilgili sorularınızı bana çeşitli platformlardan sorabilirsiniz. Bundan sonra hani böyle bazen arada günlükler yapacağım ama ve kanalımın teması bildiğiniz gibi bizler mühendisiz arkadaşlar. Mühendislikle ilgili kafamda güzel videolar var. Onların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.